beş yüz tam puan aldınız. Üstelik e, sadece bu yıl değil, değil mi? Bu yılla birlikte üç yıl üst üste mi beş yüz tam puan aldınız?
Evet. Evet.
E, orası da beş yüz tam puan aldı. İkiniz de eşit puana sahip olmanıza rağmen biriniz birinci, diğeriniz ikinci ilan edildi. Aradaki fark Ezgi'nin e, uluslararası alanda satranç e, şampiyonalarında derece elde etmiş olması. Yani adil buldun mu bu durumu?
Bu konuda e, adil olduğunu düşünmüyorum ama çünkü bu bir yetenek yarışması değil. Herkesin yetenekleri olabilir. E, bunu başka şekilde onun ödülünü verebilirler. Mesela özel okullar ona burs verebilir.
Hı hı.
Başka hani devlet burs verebilir. Yani, ama bu akademik bir başarı olduğunu düşünüyorum bu yani S B S'nin akademik bir e, gelişme.
Evet.
O yüzden yani pek adil olduğunu düşünmüyorum ama oldu bir kere.
E, Dolunay Kocabağ'ın e, bir özelliği var. O özelliği e, sizlere aktarmamız lazım. E, görme kaybı var e, ve de yüzde doksanın üzerinde yüzde doksan iki görme kaybı var.
doksan iki.
Bu görme kaybı e, dolayısıyla sınava e, özel bir gözlükle e, girdi e, ve ancak onunla, değil mi, soruları yanıtlayabildin? E, bunun ötesinde bir yardım talebin oldu mu görevlilerden?
E, tabii özel kodlayıcı oluyor. Çünkü ben e, e, pek hani küçük sayıları falan görmediğim için e, kodlayıcım oluyor. E, yani ben okuyorum, çözüyorum.
Hı hı.
Onlar da hani bu sorunun cevabı A deyince o da onu kodluyor o şekilde.
Evet.
Ailem çok yardımcı oldu sınav esnasında. Yani bana katlandılar diyebilirim yani.
Anlıyorum.
Çünkü çok stresliydim e, ilk başta. Sonra tabii e, yavaş yavaş geçti yani küçükken. Büyüdükçe geçiyor.
E, ne yapmayı düşünüyorsun? Nedir hayallerin, ideallerin?
E, hayallerimde müzisyen olmak var.
Zaten kemanı görüyoruz orada ama...
Evet.